Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, gemilerde alkol, uyuşturucu, hap, bunları hiç kimse kullanmasına izin verilmez. Çünkü insan hayatına tehlike oluşturur. Müzik sesini duyduk. <clears throat> Arkadaşlarımız çalışma yapıyordu. Bir kontrole gidelim. Bakalım ne durumdayız. Evet arkadaşlar. Bitti mi işiniz?
İş bitti, bakım bitti.
Evet, bakımı bitirmiş arkadaşlar. Ne yapıyordunuz?
Gangway motorun romanın kontrol ediyoruz. Arıza var mı yok mu diye pres basmak istiyoruz. Genel bakım yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra kafamız rahat. Biraz.
Evet, şu an arkadaşlar ufak bir ara vermişler. Zor bir kapağı sökmüşler. Onun tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Bence Nika daha güzel dans ediyor ama ikinci çarşıda fena değil yani.
Ne dans ediyoruz?
Evet, ikinci çarşının zulmü.
Evet arkadaşlar. Yaklaşın, ben size anlatıyorum.
Evet, ikinci mühendisimiz size bilgi verecek arkadaşlar.
Şu motor bizim.
Şöyle ben bir merdiveni de uzaktan bir göstereyim arkadaşlara. Evet, bu Gateway'in merdiveni dediğimiz bu merdiven limanlarda bizim gemiden inmemize yarıyor arkadaşlar. Bunun motor, redüktör, halat sistemi var. Motor grubunun periyodik bakım zamanı geldi. Arkadaşlar zor da olsa çünkü uzun zamandır sökülmemişler. Kapağın orta göbeği, içerideki rulmanı tutan yatak kısmı arkadaşlar.
Hem de arkadaşlar çok önemli bir şey. Her zaman iş başlamadan önce genel temizlik yapın. Ondan sonra boya temizleyin.
Evet.
Ne için? Bir somun var. Bir alyan bir alyan civata var. İçinde hep üzerinde boya varsa göremiyorsunuz. Size tavsiye ediyorum. Genel temizlik yapın. Ondan sonra bismillah başlayın.
Genel temizlik. Daha sonra gerekirse <clears throat> pas sökücüyle temizlik. Bunlar önemli.
Evet, göster çarşısı.
Burada arkadaşlar şöyle bir yer değiştirelim. Motor biraz ters tarafta. Evet, çektirmeler vasıtasıyla kapak söküldü. Rulmanın olduğu yere ulaşıldı. Şuradaki görmüş olduğunuz, biraz sonra göstereceğim kapağın bağlandığı yer.
Statör kısmı arkadaşlar, elektriğin gelip manyetik alanın oluşturduğu şu milin bağlı olduğu yerde rotor dönen kısım arkadaşlar. Statora elektrik geldiği zaman NS kutupları manyetik alan oluşuyor. Sabit duran iletkene manyetik alan verildiğinde iletken dönmeye başlıyor. <clears throat> Burada motor görevi yapıyor. Bizim jeneratörlerimizde manyetik alanı oluşmuş olan rotorun olduğu yere iletkene hareket verilirse elektrik üretiliyor. O zaman da jeneratör oluyor arkadaşlar. Alternatörün çalışma prensibi böyle. Rulmanların durumu kontrol edildi. Laçka kontrolü yapıldı. Dönüşü güzel. Ses problem, kıtırtı hıtırtı sesler yok. Rulman iyi durumda. İç temizliği yapılıp kontrolleri yapılıp sargılar kontrol edildi. Sargı yalıtımları güzel. Rulmana yağ basılacak. Yağ basıldıktan sonra tekrar aynı şekilde önce dış kapak takılacak. Şu cıvatalar bağlanacak. Mil yataklanmış olacak arkadaşlar. Ondan sonra da orta göbek takılacak. Dış yatak dediğimiz kısım burası arkadaşlar. Rulman bunun içine geçecek. O arkada göstermiş olduğumuz yatağa allenle bağlanacak. Rulmanın arkasındaki yataktan yataklama yapılmış olacak ve rotorun sabitlenmesi sağlanacak. Dış keysi bağlanacak. Bu bağlandıktan sonra dışarıdan yağ toz gelmesin diye orta göbek bağlanacak. Bu şekilde bakım yapıldıktan sonra tekrardan bir çalıştırılıp sistem kontrol edecek arkadaşlar.
Müsaade etseniz başım sana zahmet.
Evet, yağlama işlemi yapılacak şimdi. Temizlik güzel yapıldı mı? Alt tarafta biraz toz görmüştüm sanki. Basmayalım ya. Altlarda biraz toz vardı gibi çarşı.
5 saat önce.
Kapaklardan toz dökülmüş sökerken. Evet, elimiz de yağlandı. Bakım işleri çok itinayla yapılması gerekiyor arkadaşlar. Hava ısınmaya başladı.
Tamam.
Şöyle bakıyoruz, güverteciler de çalışma yapıyor. Hapşıracağım, hapşıramıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci mühendisimiz rulmanı yağlıyor. Rulman göbeğine yağ dolduruyor arkadaşlar. Evet, güverteci arkadaşlar kolay gelsin.
Mika. Gel bas biraz abicim gel.
Güverteci arkadaşlarımız kapakla ilgili çalışma yapıyor. Ne yapıyorsunuz?
Şey ver.
Evet, kapağı kapatıyorlar, alıştırma yapıyorlar, bakım yapıyorlar arkadaşlar. Gemide hiç kimse durmuyor arkadaşlar. Güverteciler, makineciler, herkes yapmaları gereken çalışmaları, görevleri yerine getiriyor. Evet, Nika ve ikinci mühendisimiz 4-8 vardiyelerini tuttular. Vardiyeden sonra yapılması gereken <laughs> bakım onarım işlerini özveriyle yapıyorlar. İstirahat saatimiz demiyorlar arkadaşlar. Gemide böyle arkadaşlar. Fazla mesaimiz yok. Ekstra aldığımız bir ücret yok. Maaşımız fix. 24 saatte çalışsak, 36 saatte çalışsak, günlük normal 8 saatimizde çalışsak aynı maaşı alıyoruz. Fakat şirketimiz sağ olsun önemli olan büyük işlerde ekstra veriyor. Her ay arkadaşlara yaptığı ekstra işler var. Onlar için güvertecilere ve makinecilere birçok firma ekstraları kesti. Ama bizim firmamız sağ olsun maaş olaraktan da piyasaya göre güzel maaş veriyor arkadaşlara. Ekstra olaraktan da her ay ekstra veriyor. Arkadaşlar çalışmaktan memnun. Uzun yıllar çalışan arkadaşlar var firmamızda. Biz yeni geldik. 3 ayımız doldu. 4. aya girdik. Şu an mutluyuz. Beraber çalışıyoruz arkadaşlarla. Kapağın sızdırmazlığını nasıl alacağız Çerç?
Ver bez ver. Ay bez.
Evet arkadaşlar, kapağın sızdırmazlığını sağlamamız gerekiyor. Conta şu kısma silikon. Evet, silikon alalım. Sızdırmazlığı sağlayalım. İçeride görmüş olduğumuz 3 tane ailenin iyi ayarlamamız lazım. Onları topladıktan sonra sızdırmazlığı sağlamak için sabit olan yerlere silikon takacağız arkadaşlar. Bu şekilde toplayacağız. Bundan sonra toplamak kolay arkadaşlar. Sadece o 3 tane ailene çok dikkat etmek gerekiyor. Çalışmalarımızda özenle söktüğümüz parçaların nereden söktüğümüzü, hangi şekilde söktüğümüzü, takacağımız zaman işlem sıralarını, daha önce tecrübemiz zayıfsa arkadaşlar yapacağımız şey sökerken fotoğraf çekmek, aşamaları göstermek,
Hala.
toplarken de aynı aşamalara göre bunları toplamak arkadaşlar.
Evet, halat sistemimiz var tam burada. Redüktör güç üretiyor arkadaşlar. Motorun devrini düşürerek torku, momenti artırıyor arkadaşlar. Tork, moment artınca bu sefer daha kuvvetli bir ağırlığı, güçlü bir ağırlığı taşımak daha kolay oluyor. İkinci mühendisimiz vizörünü taktı. Evet, kirli olan yüzeyleri taş motoruna tel fırça bağladı. Benim de biraz uzakta kalmam gerekiyor arkadaşlar. Yakında olursam ben de gözlük olmadığından dolayı uzağa doğru serpilen pislikler üzerimize gelebilir. Temizlikleri yapılıyor. Tüm yüzeyler temizleniyor. Sabit olan taraflar silikonla yalıtım yapılacak. Kapak, büyük kapak takılacak. Ortadaki 3 tane alyen size göstermiş olduğum rulmanın arkasındaki kapağa bağlanacak. Sıkılacak. Dış çerçeve flanş motor gövdesine sabitlenecek. Şu an taşlamış olduğu küçük orta göbekte en son o da yerine bağlanacak arkadaşlar. Bu orta kapağı yapmalarının sebebi o 3 tane alyene ulaşabilmek için arkadaşlar. Çünkü 3 tane alyen gizli yerde kalıyor arkadaşlar. Bu orta kapak olmasaydı o 3 tane alyen ne takılabilirdi ne sökülebilirdi. O yüzden üretici firma buna dikkat etmiş. Bu şekilde yapmış arkadaşlar. Motorumuzun rulmanı kontrol edildi. Sargıları kontrol edildi. Sargı yalıtımı kontrol edildi. Sökülmüşken motorumuzun rulman yağı da gres yağıyla tamamlandı. Evet arkadaşlar, Hüseyin Türksönmez'de denizci hayatı devam ediyor. Yeni videolarımız sürekli gelecek arkadaşlar. İnternetimiz çektiği müddetçe, şöyle şu an açıktayız. İnternetimiz yok. İnternetimiz olduğu zaman paylaşım yapacağız. Denizde çalışıyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı, linkimizi arkadaşlarınızla paylaşmayı, seyrettiğimiz videoları beğenmeyi unutmayalım. Beraber büyük bir aileyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.